Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Rise of the Tomb Raider'ın yeni bölümü, belki de final bölümüyle karşınızdayız. Tam emin değilim, final bölümü olduğunu düşünüyorum. Unutmayın ki bu videoların hepsi yayınlardan. O yüzden eğer gelmek isterseniz açıklama kısmındaki linklerden gerekli her şeye ulaşabilirsiniz. Bayağı yani son kamp lokasyonuymuş bu. Bundan sonra artık Allah kerim, Bismillah deyip çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Buradan buraya, hoppa. Buradan şuraya. Büyük epic fight'lar bizi bekliyor diye düşünüyorum şu an. <laughs> Gitme sana muhtacım Lara. <laughs> Saadet ya. Has bir siz eksiksiniz ha.
All squads, I have a visual on Croft.
Bütün birlikler
She must not be allowed into the Chamber of Souls.
Croft'ta görebiliyorum.
Constant.
Oraya girmesine izin verilmeyecek. Senin ağzını kırarım.
Not gonna damage him that way. I don't think you'll be able to hit him!
We'll keep trying.
You mu?
We're reloading the trebuchet.
Dur şurada şey var.
Hold on! The helicopter is too fast.
Trebuchet'i.
We'll never be able to hit him.
Evet farkındayım, vuramayacaksınız.
Wait! I have an idea. If I shoot the fireball when it's near the chopper, the blast might hit it.
Ha.
I hope you're right. Give us a signal. We'll be ready.
Okey. Ben nasıl buraya geldim?
Now! Here it comes! Oh God, it worked! You did it!
Niyetim bu değildi.
It's not over yet.
Şuradaki şeyi almaya çalışıyordum.
Get ready to fire another shot.
Ugh, damn it! Send in a squad, now! I want her dead!
Bak o benim dibime girdi. Nerede lan o konuşan? Bir dakika. Bunlar şey, ölümsüzler. Ölümsüzler de geldi. Sanki biri yetmiyormuş gibi.
Watch out, Lara. He's on his way to you.
Ha geldi. Oha füze attı ya. Vay köpke ya.
I'm not done yet!
We have to reset the counterweight. We'll be ready soon.
Öldüm ki anasını satayım. Ben kimle uğraşayım? Helikopterle mi sizinle mi anasını satayım ya? Oha oradan başladı.
Give us time, Lara. We're reloading.
Not gonna damage it that way.
We're ready to launch the trebuchet. Just give us the signal.
Fire!
Here we go! My God, it worked! You did it!
It's not over yet. Get ready to fire another shot.
Aynı şeyi tekrar söylüyor ha.
Ugh, damn it! If there's anyone left alive down there, I want Croft dead!
Orada hayatta olan bir kişi bile varsa Croft'u ölü istiyorum. Hareket edin. Gelin lan. Hangi yiğit yiyor lan gelmeye? Bay bay. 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 Öldün değil mi sen? Öldün. Bay bay. Bay bay. Olmadı. Bay bay. Hay ben senin. Mermim yok ya.
Watch out, Lara. He's on his way to you.
Yine geliyormuş. Hadi bakalım. Oğlum öl artık be. Öl artık ya.
Let's finish this!
We're loading up the trebuchet. Hold on.
Bak buraya gelmiş. Dön dolaş annem. Dön dolaş hadi.
Got to use the Greek fireball.
Taş sırlasan, taş fırlatsan daha çok
It's the only way.
We're ready to launch the trebuchet.
işe yarar diyor.
Just give us the signal.
Let it fly!
Yolla gelsin. Bitch. Bye bye. Go down. Hislerim tarif bile edemem ama bir yandan kafamı da yere vuruyorum. Ben burada yoğum. Bak gerçekten Allah kahretmesin ya. Ben burada yoğum. Mermi alacaktım ya. Of.
Lan yanlışlıkla ya. Of. Orta tuş bozuk ya benim. Aha, heal'ım kalmadı. Hadi bakalım. Tamam. Vallahi her türlü loot'a ihtiyacım var şu an. Beklediğim kadar çok mermi toplayamamışım az önce. Oo, oo. Oku da kendine aldı. Vay şerefsiz. Bacım benim okla mı sence?
Just you and I now, Lara.
Aa, silahların hepsini almış ha.
You have no weapons, no allies, no hope.
Ben sadece okumu aldığını zannetmiştim.
This place will become your tomb.
Dur, buralarda bir yerde şey vardı. Aynen.
I see you.
Beni gördüğünü biliyorum. Köpke. Köpek. Kokluyorsundur sen beni. Ha, nerede?
I've got you. Come fight me.
Hadi.
Don't hide in the shadows.
Allah Allah. Sen silahlarımı alırken iyi.
Yeah!
Ha, gölgenin arkasına saklanma diyor. Vay gerizekalı. Sen köpeklik yaparken iyi.
My destiny lies in the Chamber of Souls.
Hayır, benim
I've come too close to be stopped now.
kaderim ruh odasında yatıyor. Buna çok yakınlaştım. Bunu sen engelleyemeyeceksin. Bak engellemedim. Hadi annem. Geçir. Ay. Erken bastım. Fuck. <laughs> Ay, boğazımıza biraz yedik. Heal'ın kalmadı fani dünyada. <laughs> Az önce.
Burada yapacağımı az önce çok erken bastım gaza gelip. Bay bay. Az önce erken zamanlamasını güzel yapmazsak ne olurunu gördük. Ver lan silahlarımı köpek. Hadi bak kaderin burada yatıyor. Sen de burada yatacaksın. Hadi annem.
This is not my destiny.
Bu benim kaderim değil.
I was meant for greatness.
Ben mükemmel şeyler için yaratılmıştım.
This was never your destiny.
Bu asla senin kaderin değildi.
Your sister let you believe that.
Senin kardeşin buna inanmana sebep oldu. Kardeşin Eyşan, hani var ya Eyşan.
I did all of this
Ben bunların hepsini onun için yaptım.
for her.
Fark ettik.
Don't you walk away from me.
Sakın benden uzaklaşma.
Wait!
Bekle.
Trinity killed your father.
Trinity senin babanı öldürdü.
You're lying.
Hayır, yalan söylüyorsun.
He begged for his life.
Hayatı için yalvardı ve
And when that failed, he begged for yours.
onun için başaramadığında senin için yalvardı.
You're wrong! Shut up! Just shut up!
He was a pathetic man.
Öldürmeyeceğim ya. Öldürmeyeceğim. Patetik petetik.
I pitied him. I like to think.
Sus lan.
You're not worth it.
Öldürmeye değmezsin. En azından benim ellerimden.
Burn in hell.
Cehennemin dibine kadar yolun var. Şerefsiz. Bir şerefsiz gitti, kaldı Eyşan. Düşme, düşme. Ne oldu, sesim gelmiyor.
Anna! Stop!
Ena, dur.
Your men are defeated.
Adamların yenildi.
Your brother is dead.
Kardeşin öldü.
No! That's what Trinity has wrought.
Hayır.
Death.
Trinity üzerinize getirdiği şey bu.
And that's all they'll ever bring.
Ölüm. Ve her zaman bunu getirecek.
Give this up.
Bundan vazgeç.
I gave up everything for this.
Bunun için her şeyimden vazgeçtim.
I have no intention of giving it to Trinity.
Bunu Trinity'ye vermek gibi bir niyetim bile yok.
What about your father? You're dooming him to be mocked by history.
Baban... Peki baban? Babanın tarih boyunca dalga geçilmesini istiyorsun sanki.
How can you let this go? When you're so close?
Nasıl başarısız olmasını istersin bu kadar yakınken?
I'm willing to make that sacrifice.
Bu fedakarlığı yapmaya hazırım.
I can't let you take it.
Almana izin veremem.
Think of the millions suffering and dying.
Acı çeken ve ölen milyonlarca insanı düşün.
We can save them.
Onları kurtarabiliriz.
We can change the world.
Dünyayı değiştirebiliriz.
Together.
Beraber.
The cost is too high, Anna.
Bunun karşılığında ödeyeceğimiz şey çok yüksek Ena.
We aren't meant to live forever. Death is a part of life.
Sonsuza kadar yaşamak bizim kaderimiz değil.
That's easy for you to say. You're not the one who's dying.
Ölmek bizim hayatımızda var. Senin için söylemesi kolay. Ölen kişi sen değilsin.
But this isn't about you.
Ama bu seninle alakası yok.
This is about humanity, about protecting what it means to be human.
Bu insanlıkla alakalı. Bu insan olmanın anlamını korumakla alakası var.
They're coming! We're surrounded!
Geliyorlar. Etrafımızı sardılar. Aha. Jacob?
Jacob, look out!
Ya onu vursan kaç yazar Jacob ölmüyor ki.
The source is not meant for the world.
Kaynak. Dünya için değil kaynak. Kaynak ne ya?
This is your chance, Lara.
Bu senin şansın Lara.
Everything I've done, everything you've done.
Yaptığım her şey, yaptığın her şey.
Another Croft doesn't have to die for this.
Başka bir Croft'un bunun için yüzünden ölmesine gerek yok.
But I'm willing to.
Ama ölmeye hazırım. Aha.
Well, I'm not.
Ben değilim ama. Ben ölmeye hazır değilim. Evet, çok işe yaradın gerçekten.
Please.
Lütfen.
I'm dying. This is my only hope.
Ölüyorum. Bu benim tek şansım. Ama ölmek insanın kendi içinde var bebeğim be.
Anna, no!
Ene hayır. Ne oluyor ya? Bakmamaya çalışıyor şu an. Ne yapması gerektiğini bilmiyor. Parçalayacak mı?
It's okay.
Sıkıntı değil.
I'm sorry.
Özür dilerim. Tabii bu da ölecek çünkü onun gücü gidince. Ölümsüzlerin hepsi ölecek. Prophet de dahil. Jacob.
Jacob, hold on.
Jacob dur.
I've held on for too long already.
Uzun zaman, çok fazla uzun zaman boyunca dayandım zaten.
You knew I'd destroy it.
Onu yok edeceğimi biliyordun.
In all my years,
Bu kadar yıl içerisinde.
I've met few as extraordinary as you.
Senin gibi eşsiz insanlara, çok az eşsiz insanla tanıştım.
It's finally happening.
Ha, sonunda oluyor. Ay ölüyor Jacob.
My ending.
Benim sonum.
I'm sorry.
Üzgünüm.
All I wanted was to make a difference.
Sadece bir farklılık yaratmak istemiştim.
You already have.
Çoktan yarattın. Çoktan yaptın.
You already have.
Çoktan yaptın. <gasps> Gözlerimin önünde eriyor gidiyor adam. Abo.
My dearest Lara, I often think about how my father would turn over in his grave if he knew the shame I had brought upon our family's name.
Jacob. Değerli Lara. Ailemizin ismine nasıl bir utanç getirdiğimi bilseydi babam mezarında ters dönerdi.
What does it even mean? I just hope you can make your own mark on this world someday.
Croft ne demek? Sadece umarım sen bu dünyanın üzerinde senin izini çizersin.
Remember that the extraordinary is in what we do, not who we are.
Kim olduğumuz değil ne yaptığımız işleri olağan dışı yapıyor.
Destroying the source was the right thing to do.
Kaynağı yok etmek doğru şeydi.
Still feel like I let him down.
Ama hala onu sanki yarıda bırakmışım gibi hissediyorum.
I think you would have made the same choice. Come on. You've got a plane to catch.
Hadi gel, bir uçak yakalamamız lazım. Aga be.
I listened to his last tape 1,000 times, but it's as if I was hearing my father's words only now, for the first time.
Son teypini binlerce kez dinledim. Ama sanki bu sefer gerçekten dinlemişim gibi hissediyorum.
It doesn't matter what choices he would have made. I have to make my own.
Onun yaptığı herhangi bir seçenek işe yaramıyordu.
The myth of Kitezh was real.
Benim kendi seçeneğimi yapmam gerekiyordu.
There are secrets out there that can change the world.
Kitezh gerçekti. Orada dünyayı değiştirebilecek sırlar var ve onları bulmalıyım.
I need to find them, not for my father, not for anyone else.
Babam için değil, herhangi birisi için değil.
Trinity is still out there, and they're more powerful than I ever imagined.
Trinity hala dışarıda ve daha da düşündüğümden çok daha güçlüler.
I can stop them.
Onları durdurabilirim.
I can make a difference.
Farklılık yapabilirim.
I can make the right difference.
Ben doğru farklılığı yapabilirim. Aga be, Jacob'a o kadar güvenmedik, güvenmedik. Adam ölümüne de olsa kaynağı yok etmemize izin verdi yala. Özür dilerim Jacob, çok özür dilerim ya. Çocuğum sana güvenmedim ben. Annem, babam. Adam gözlerimizin önünde eridi gitti ya.
As I walk through frozen sands, through the flames of burning lands, my feet are torn, they're torn to strands.
Öpüşün o zaman diyor. <laughs> Ya Allah'ım. Aga be.
I will not thirst as I cross the raging sea.
Babamızın bıraktığı işi babamızın ölümüyle beraber onun ölümünü de anlamaya çalışırken
Waves are crashing over me. They drag me down, they drag me down.
tamamladık diyebilir miyiz?
But I will not drown.
Kaynağı dünyaya vermedik belki ama doğru farklılığı yaptığımızı düşünüyorum.
They'll know my name
Doğru şey yaptığımızı düşünüyorum.
after the storms are passing through.
Öyle bir şey dünyaya çıksa düşünsenize.
They'll know my name
Ne tür insanların sonsuza kadar yaşayabileceğini.
when they've forgotten all about you.
Herkes Jacob gibi olmaz çünkü. Ki Jacob da jenerasyonlar boyunca kendi milletine yalan söyledi.
They'll know my
Çünkü aslında prophet oymuş. Aslında peygamber oymuş.
They'll know my name when they've forgotten all about you.
F. Aynen. Chat'te F alalım Jacob için. Çünkü
They're calling out, calling out my name.
my boy died yani. Öldü. Jacob ah be. Gözlerinin önünden gitmiyor şu an Jacob'un son hani kır derken hali. Bir de dedi ya sonunda oluyor. Sonum sonunda geldi.
Name.
Aga be.
And I shall rise, oh, I shall rise.
Hani benim gibi şerefsiz olur, orası ki alamazsın. <laughs> Mutlu gitti toz olarak. <laughs> Mutlu muydu? Yani en azından ölümün verdiği rahatlığı tattı diyebiliriz. Çünkü çok fazla sorumluluğu vardı bu dünyada ve artık o sorumluluklardan kurtuldu yani bir nevi. Artık o tür bir sorumluluğa sahip olmayacak. Artık rahatça,
I shall rise, oh, I shall rise
rahatça dinlenebilir. Rest in peace.
again.
Hüzünlü bir son. Evet.
I
Chat'i açtım, chatte istediklerini söyleyebilsinler diye.
rise again and again.
F. Birden sessiz şarkıdan birden. Neyse efendim, buralar çok uzun sürecektir. Ben kapanış konuşmasını yapayım. Ne diyordum? Babamızın bıraktığı işi tamamlayalım dedik. Suriye'ye gittik. Oradan buz gibi dağlara çıktık. Neresi olduğunu hatırlamıyorum. Bir şekilde Kiteş'in olduğunu tahmin ettiğimiz yere geldik. Orada Jacob'la karşılaştık. Trinity'nin, daha doğrusu Trinity bizi yakaladı. Ena'nın bir Eyşan olduğunu öğrendik. Babamızın arkasından iş çevirdiğini öğrendik. <sighs> Bildiklerimizi paylaşmayacağımızı anladıklarında, daha doğrusu bildiğimiz bir şey olmadığını anladıklarında bizi hücreye attılar ve hücrede Jacob'la tanıştık. Başından sonuna kadar, son şu sahneye kadar Jacob'a güvenmemiştim. Güvenememiştim. Ama şimdi kendimi kötü hissediyorum. Aslında Jacob bu kadar zamandır başka amaçları olan bir insan değilmiş. Peygamber olduğunu söylediği zaman bile tam inanamamıştım yani. Ama gerçekten oymuş ve gerçekten wow. Sonra bir şekilde Kiteş'e girdik. Jacob ve adamlarına yardım ettikten sonra, köyüne yardım ettikten sonra, oradaki insanların güvenini kazandıktan sonra, hele ki Sofia. Sofia'dan hani destek alana kadar dağla karayı, beyazla karayı ve akla karayı seçtik he. Ağlar ağlar. <laughs> Kiteş'i bulduk. Ölümsüz askerleri öldürdük. Öldürdükçe geldiler. Geldiler, öldürdük. Sonra hem Trinity hem ölümsüz askerleri şey yaptık. Orası bence artık peak'ti zaten. Hani daha üstü yoktu. En son Ena'yı gördük. Ölüyorum ben dedi. Kızım ölüyor. Herkes ölüyor. Ölümü kabul etmek lazım. Ölüm bir yerde hepimizin başına gelecek. Topraktan geldik. Toprağa gideceğiz yani bir şekilde. Enacım. Eyşancım. Eyşan. Neyse. <laughs> Eğer seriyi buraya kadar sonuna izlediyseniz yorumda çilek yazın. Biz anlarız sevgili ve tatlı pınçık YouTube. <laughs> Ve en sonunda Jacob'un da izniyle kırdık kutsal kaynağı. Ve Jacob gözlerimizin önünde toz olup uçtu gitti. Vay be. Bundan sonra Shadow of the Tomb Raider'a da oynayacağız. Onu aldım çünkü. Onda da o seride de görüşürüz. Efendim, İzlediğiniz için teşekkürler. Chat, katıldığınız için teşekkürler. Yayındaki arkadaşlarım da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada Jacob o Ena'nın da abisini biz öldürmedik ya da kardeşini. Erkek kardeşini biz öldürmedik. Buna değmiyor dedik. Dedik yüzüne ve döndük. Ve kader onu kendi götürdü. Kendi ayaklarıyla kendi ölümüne yürüdü. Ve Ena kendi kardeşini de kendi elleriyle ölüme yolladı. Bir de şerefsiz diyor ki Trinity öldürdü babanı. Ne fark eder? Trinity'ni şimdi biz geliyoruz Trinity'ye. De öldürürüz onları da. Öldürürüz. Elimizden gelir. Trinity. Sırada sen varsın Trinity. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir serinin daha sonuna geldik. Umarım izleyip beğenip zevk almışsınızdır izlerken, eğlenmişsinizdir. Bir sonraki serilerde, videolarda görüşmek üzere. Açıklama kısmında bütün gerekli linkler bulunmakta. Yayına gelmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Aga be. Bitiyormuş zaten. Buraları kesmesen de olur Saadet. Buraya kadar izleyebilen varsa helal olsun. Şu an bu dediklerimi videonun içinde duyabilen varsa buraya kadar geldiyseniz helal olsun. Size bir alkış. Burayı kesme Saadet. Alkış. Tebrik ediyorum. Buraya kadar gelen çok olmuyor. <laughs> Görüşürüz. Tamam, kesmezsin burayı Saadet. <gasps> Dur, bitmemiş. Bir dakika, bitmemiş zaten. Bitmemiş. Bir dakika. Ena da bizimle mi gelmiş Eyşan?
Anna,
Ena.
you said another Croft doesn't have to die for this.
Başka bir Croft'un bunun için ölmesine gerek yok dedim bana.
What did you mean by that?
Bunu derken ne demek istedin? Bitmemiş.
You killed my father, didn't you?
Babamı sen öldürdün değil mi?
Trinity ordered his execution.
Trinity onu öldürmesini emretti. Ama ben yapamadım.
I couldn't do it. You're lying.
Yalan söylüyorsun.
I loved him.
Onu sevdim. Ha! Sniper.
It's done.
Öldürdüm.
What about Croft?
Croft'u. Peki ne yapayım? Hayır mı? Henüz değil.
Öldüren Ena değil o zaman. Başka birisi. İyi oldu diyor. Ya iyi oldu zaten, ya biz ya Trinity öldürecekti ya da Allah yani öldürecekti, zaten ölüyordu da yani. Not yet. Henüz değil. Henüz değil. Ha? Bu dediğiniz şey Trinity size çok pahalıya mal olacak, haberin olsun. O sniper'ı kafama sıktırtmadın ya. O Lara Croft'un kafasına sıktırtmadın ya. Çok büyük şeye mal olacak senin için Trinity. Geliyorum. Paçandayım. Arkandayım diyeceğim. Birazcık daha ipucu toplamam gerekiyor. Henüz arkanda değilim ama geliyorum. Kolla arkanı biç.